Yüzün geçmişten kalan Aşka tarif yazdıran Bir ala turka hüzün Yüzün kıyıma vuran Anne karnı huzuru Çocukluğumun sesi Senden bana Şimdi zamanı sızdıran Şımartılmamış aşkın Sessizliğe yakın kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların Sisli kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu Yorulmuşsun hakkını almış yılların Elfida bir belalı başımsın Elfida beni fark etme sakın Omzumda his bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elbida, hep aklımda kalacaksın. Elbida, sen eski bir şarkısın. Elbida, beni fark etme sakın. Om